Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeni bir videodayız. Yani ikinci bölümündeyiz İnternet Kafe Simülatörü'nün arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 5000 liram var. Gözüküyor mu size? Evet, gözüküyormuş. 5333 liramız var. Kafeyi önceden ben açtım. Video fikredim, şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere önceki videoda bunu almıştık. Sonra başka ne aldım? Başka posterler yapıştırdım arkadaşlar şuralara. Sonra klima almıştık bir tane daha, o kadar. Başka bir şey yok. Burada da bir sürü bilgisayar var. Ya bir sürü dediğim iki tane. Şurada vantilatör de almıştık arkadaşlar. Onu da göstermiştim son anda. Evet, şura hala açılmadı. Açılmıyor da. Neden bilmiyorum. Bugünkü hedefimiz şurayı doldurmak arkadaşlar. Gene beleşten bir tane Zazus geldi. Gördüğünüz üzere. Burayı dolduracağız. Bu arada baga girdik. Evet. Burayı yani klavye alacağız, mouse alacağız. Koltuk zaten var. Koltuk yok sayıyor. Öyle bir bug'ı var. Şuradan mouse, bu, bir de bilgisayar. Klavye bir de bilgisayar, tamam. Sadece onları alacağız ve bu bilgisayarı da tamamlayacağız. Şu fotoğrafı değiştireceğim ya. Kedi fotoğrafı var arkada bak. Neredeydi? Win miydi? Yok, kazı kazan bu. Bu muydu? Hangisiydi lan? Unuttum ben. Su, tatlı su. Yok, tuzlu su getireyim ben sana kardeşim. Tövbe tövbe ya. Bu muydu? Unuttum ben ya. Ben bir yerden değiştirdim arkadaşlar ama nereden bilmiyorum. 6400 liramız oldu. Yeni bilgisayar açabiliyoruz büyük bir ihtimal. Hemen alacağım birazdan. Öncelikle şu Mais kafe miydi? Yok, bu da değil. Zamazor, Zamazor. Unuttum lan. Bilgisayar kasası. Ne oldu lan? What the Lan niye reklam verdi bu? İzin ver bastım yanlışlıkla. Lan git. He? Tövbe tövbe. Ne oluyor ya?
Kardeşim oyun ortasında da verme. Heh. Salağa bak ya, bu nasıl bir şey. Evet, en iyisinden alacağız gene arkadaşlar. 4999 paramız yetiyor. Herhalde klavyeye de yetecek. Bir bakalım klavyeye de. Sandalyemiz var. Klavye. Evet. 899, bunu da alalım. Fare de yetiyor zaten, mouse'umuz. En iyisi şu. Mazer. Bunu alıyoruz gene. Ve bilgisayarı da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. En iyi koltuğu alacağım bugün.
Ben buradan dakikayı görüyorum.
Kaçta? 10 dakika oldu mu söyle, tamam mı? Tuğra da yanında bu arada arkadaşlar. Şunu da şey yapayım da. Yırtılmış lan. Koruması tabletin. Neyse. Evet, bu da gelsin. Çok yavaş oldu bu arada. Niye bilmiyorum.
Klavye gelmiştir bak ama.
Yavaş geliyor. Evet. Yok, bilgisayar gelmiş. Bilgisayar aldık ya önce. Evet, koşalım. Hızlıca geliyor zaten.
Hı, işte
Önce bilgisayarı alalım. Best of 999'da herhalde. Evet, oymuş. Şöyle çevirelim. Ve bilgisayarımıza kurulsun arkadaşlar. Zasus'umuzu da şuraya şöyle bir daha koyalım.
5 dakika oldu.
Ben burayı keseyim arkadaşlar, yoksa video çok uzun olacak. Ben burayı keseyim, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kurduk. Şöyle dakika oynuyor değil mi?
Evet, tamam.
Evet, tamam. Şöyle kuralım. Evet, gördüğünüz üzere kurdum bilgisayarı arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürdü.
Bir de çoktan 10 dakika olmuştu.
Evet.
Gördüğünüz gibi bir de bindi. Çok kişi geliyor bu sefer.
3000 liramız oldu o zamana kadar arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Açlığımız da biraz var. O yüzden hemen yiyelim.
3300 TL oldu.
Bizim attıklarımız hala duruyor lan adamın şeyinde.
Para.
Aga be. <laughs> Böyle kaldım, ne bakıyorsun dayı dayı. Neyse. Bu ne lan?
Bunlar.
Eski bir televizyonmuş. Çekilin çekilin, açlığımız var. Bir tane pizza yeter zaten. Tamam.
Hemen. Müşteriler bayağı geliyor. Demek ki geç açmamız lazımmış arkadaşlar.
Sinirli lan adam. İlk defa sinirli adam görüyorum. Çekilin çekilin. 3000 liramız var arkadaşlar.
Daha hiç
Yeni bir güzel ne derlerdi ya. Yeni bir oyun konsolu alabiliriz jetonlu.
oyun konsolu.
Yok, 3399. Bunu alalım mı?
Ay 4000 TL ne oldu ama olmuyor.
Hayır hayır, alacağım.
En pahalısı mı?
Bir tane koltuk arkadaşlar. Bir tane bu. Bir tane de ne derlerdi ona. Başka ne lazımdı?
Mouse.
Mouse'a gerek yok. Mouse içinde öyle sayıyor.
Klavye.
Evet, alıyorum.
Aynen.
Başka masa lazım. Bir de sandalye lazım.
745.
Evet, sandalye.
Ama yetmez ki.
En iyisinden alacağız sandalye. Yeter yeter.
745 TL var baksana.
Yeter. Birikecek. Birikir.
Biz bakana kadar.
Evet, en iyisinden alacağım belki arkadaşlar.
Arkadaşlar biz onu görmüştük.
Hiç belli olmaz.
Bence en iyisinden al, daha güzel. 745 TL'miz var hala.
Faturalar da var arkadaşlar. Onları ödemesem belki olurdu. Bu arada buraya bir kişi geçti. Beleşten. Hamburger istiyor şimdi de. Git ya. Ne hamburgeri?
Oo.
Oha, bayağı kişi geliyor ha.
Ha, aynen.
Yakıyoruz Fuat abi. <laughs> Yakıyoruz Fuat abi ne lan.
Oo, 854 TL'niz oldu.
Ama fazla jetonlu şeyimiz yok arkadaşlar, aracımız.
1000 TL'ni.
Yani oyuncağımız.
Oo, çok iyi oldu ha. 1000 TL oldu.
Laptopa en çok geliyorlar. Laptopu daha çok seviyorlar herhalde. Şurada da vantilatör var. Bu arada oda soğukluğuna bir bakalım. Sıcaklığına daha doğrusu. Lan lan. Heh. 16 derece. Bura. <laughs> Burada 16 derece. Fan çalışmıyor ki. Fan çalışmadan nasıl burası soğuyor? Değil mi arkadaşlar? Lan bari şuna animasyon ekleseydiniz ya. Çok soğuk diyorlar hakikaten ama.
25 derece. Burası iyi.
Aynen, burası sıcaklığı iyi.
O yüzden buraya çok insan geliyor baksana. O 1500 TL ne oldu abi?
Ha, mutlu adam. Gerizekalı. Kafasında ne var lan onun? Az önce bir çizgi vardı herhalde, animasyon hatası. Neyse. Havayı oynuyor bu arada gene bu.
<laughs> Komik ya.
Yok yok, bu tam oynuyor bak. Bu tam oynuyor. Bunun animasyonu iyi. Şu mouse orada değil kardeşim. Havayı mouse'luyorsun.
<laughs> O 1700 TL oldu gözümün önünde.
Havayı mouse'luyor.
Arkadaşlar bakarsanız paralara.
Şurada da konsolumuz duruyor hala. Aha.
Bakarsanız paralara bakın arkadaşlar. Bir anda yükseliyor.
Bu arada ben şöyle şöyle mouse'u hareket ettirmeden yapabilirim ama böyle alıştım arkadaşlar. Artık böyle yapacağım. Ne yapayım?
Adam mutlu. Hamburger mi istiyor?
<laughs> Hamburger istiyor. Evet, 1700 liramız oldu. Bu arada biz laptop almıştık değil mi? Aynen. Unuttum lan. Gaming Z6.
O kırmızı...
35 lira ne lan? Oo. 2400 liramız oldu.
Abi o kırmızı şey var ya, onun yerinde değiştir bence.
2451 lira.
Onun yeriyle değiştir.
Gaming Z6.
En iyisi buymuş.
Evet, en iyisi bu.
Biz en kötüsünden aldık ama 2700 TL.
Artı 250. Masa şey miydi? Sarhoş git. Sarhoş mu evsiz mi belli değil arkadaşlar. Geçen bir masayı dağıttı. Keşke o zaman videoda olsaydım, görürdünüz. Ben bir at şunu. Yalnız şeyi alacağımı biliyordum zaten. Beyzbol sopasını al.
Çok zor arkadaşlar. Sinir bozucu değil mi?
Lan al. Heh. Kim parasını vermedi? Şu karı mı? Şu mu vermedi? Bir de mutlu bak. Lan az önceki sen değil miydin? Niye paramı vermiyorsun lan? Heh, terbiyesiz. Bak adamı da öldürecektim senin yüzünden.
Aha, sağ.
Evsiz sen de git. Sarhoş değil, evsiz bu ya bence.
Aynen.
Bu arada bugün oyunla alacağız arkadaşlar.
3000 TL ne oldu?
Neyine sinirlisin lan? Bak bu şey vermeyebilir. Para vermeyebilir sinirli olduğu için. Hissediyorum ben. Verdin mi paramı? Vermiş ki zaten. Neyse. Bırakalım zopamızı. Şuraya hala mı girilmiyor? Aynen.
Laptopu kursana laptop.
Kuracağım işte. Masayla sandalye kaldı. Önce bir sandalyemizi alalım. Masa zaten ucuz. Masamız 600 lira mıydı neydi? Zaten tek bir masa var. Neden bilmiyorum. Bu arada 12 dakika oldu arkadaşlar. Ben bunların hepsini alayım ve kurayım, sonra görüşürüz. En iyi sandalyeden alacağız bu arada.
Hiç görmemişim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kurduk bilgisayarımızı. Şöyle ayarlayayım gene. Zaten videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. En iyi gaming şeyini de koydum. Şunları da değiştireceğim artık. Buna devam edeceğiz artık. Gördüğünüz üzere. En iyisi buymuş zaten. Laptopumuzu da kurduk. Artık kimse gelmediğine göre saat 21 geçti herhalde. Oyunu kaydedeceğim birazdan arkadaşlar. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Evet, 21 olmuş zaten. Yok, 23 olmuş üstüne. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizlerle birlikte görüşürüz. Zaten ben de bu oyunu oynamayacağım. Faturalar da varmış. Zaten paramız yok ki faturaları ödeyelim. Bu yeni bir bilgisayar da kuracağız arkadaşlar yarın. Ya zaten bugün bir video daha gelecek büyük bir ihtimal, Payback videosu. Neyse, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şuradan da kapatalım dükkanı. Sizlerle birlikte görüşürüz ve hadi bay bay. <laughs> Aman düştü.